Hocam merhabalar.
Merhabalar Ender Bey.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam, çok teşekkür ederim. Fakat bugün bir değişiklik yapmaya karar verdim hocam. Bize ne gibi bir bilgi sunabilirsiniz ki böyle cebimizde taşıyalım?
Eee, bugün size, eee, köpeklerde zararlı olan, eee, köpeklerin yemesi yasaklı olan, toksik olan birkaç tane besinden bahsedeceğim. Çünkü evde en sık yaşadığımız durumlardan biri şu: Bir lokma verdim, bir şey olmaz diye düşündüm. Ama köpeklerde bazı ev yemekleri lokmayla bile olsa toksik etki yaratabiliyor. Çikolata bunların başında gelir. Özellikle bitter çikolata ve kakao içeren ürünler içinde bulunan teobromin köpeklerde yavaş metabolize edilir ve kalp ritim bozukluğu, titreme, nöbet gibi ciddi tablolara yol açabilir. Burada miktar kadar çikolatanın türü de çok önemlidir. Ee, bir diğer besin ise üzüm ve kuru üzüm. En sinsi olanlardan. Neden toksik olduğu hala net bilinemiyor ama bazı köpeklerde akut böbrek yetmezliğine yol açabiliyor. En tehlikeli tarafı da şu, az miktarlarda bile ciddi sonuçlar görülebilir ve hangi köpekte ne olacağını önceden bilemeyiz. Bir diğer besinden bahsedecek olursak da soğan ve sarımsak. Çiğ ya da pişmiş fark etmeksizin köpeklerin al yuvarına zarar verir. Bu da zamanla hemolitik anemiye neden olabilir. Yani etli yemek, köfte, sulu yemek derken fark etmeden risk oluşturmakta. Bir diğer besinden bahsedecek olursak da şekersiz sakızlar ve bazı diyet ürünlerinde bulunan ksilitol ise gerçek bir acildir. Çok kısa sürede ani insülin salınımına yol açar, kan şekeri hızla düşer ve karaciğer hasarı gelişebilir. Bu bekleyelim, görelim denilecek bir durum değildir. O anda herhangi bir problem görmeseniz de yediğini fark ettiğiniz an bir veteriner kliniğine başvurmak zorundasınız. Alkol ve alkollü gıdalar da küçük miktarlarda bile köpekler için tehlikelidir. Sinir sistemi baskılanır, solunum etkilenir. Ev yapımı hamurlar da alkol oluşumu nedeniyle risklidir. Şimdi bizim için tabii ki bazı semptomlar var. Nörolojik olabilir, kusmaya sebebiyet verebilir. E, bunları dikkate alarak e, ilerleriz. Tabii ki biz klinikte şuna bakıyoruz, şunu soruyoruz. Ne yedi, ne kadar yedi, ne zaman yedi? E, mümkünse eve bakmanızı istiyoruz. Fakat evde altın kural şudur: emin değilsen besinden vermiyorsun. Eğer yanlışlıkla yediğini düşünüyorsan da bir veteriner kliniğine hızlı bir şekilde ulaşmakta fayda var.
Hocam yani o halde biz yine her şeyi olsun ya çocuğum bu benim yesin deyip vermemek lazım. Dikkat etmemiz lazım.
Yok, her şeyi vermemeliyiz.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz, bizi aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.
Tabii hocam, çok teşekkür ederiz tekrardan. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.